Gamelife Club ailesi olarak kanalımızı aynı isimde farklı bir kanala taşıdık. Videolarımızı da birlikte taşıdık. Lütfen sizden ricam bu kanaldaki arkadaşların o kanala artık akın etmesini istiyorum. Çünkü artık yeni videolarımı orada yayınlayacağız arkadaşlar. Yeni videolarımı orada yayınlayacağız. Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Evet, sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizi şöyle ufaktan bir hazırlamış olduğum video ile baş başa bırakıyorum. Ve bundan sonra sizin istekleriniz doğrultusunda istediğiniz oyunları indirip, istediğiniz oyunları alıp tek tek kendi yorumlarımla oynamayı düşünüyorum. Tabii sizlerle birlikte de oynamak istiyorum. Ee, ileriki zamanlarda Twitch yayınları olabilir vesaire vesaire vesaire. Bu sizlere kalmış olan bir şey. Tamamen sizlerin doğrultusunda hareket etmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet, ne bekliyoruz? Bir an önce geçelim. Bak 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 bak. Bak şimdi hop. Hoppa. Gel, evet kapıda. Çok güzel. Güzel güzel aldım. Aldım. Ananı biteyim. Ananı biteyim nedir lan? <laughs> Amına koy. Nerede? Heh.
Bak ışık tuttu masa.
Beni vurdular.
Ha bunu biliyorum ya, güllü. Doğa dışı bir durumla karşı karşıya olduğumuzu söylüyordu. E ben zaten söyledim zaten. Bir yaratık var. Ananı! Lan lan! Altıma sıçtım, anasını satayım. Ulan ilk defa korktum. Hakikaten korktum. <laughs> Vallahi iyiymiş hacı ya. Ha patladı zaten. Patladı patlayacak. Aa. Ölmüşüz lan.
Hayır onu demiyorum. Benim tarafıma gel. Bak.
Totoşu güllü.
<laughs> Şöyle bak bakayım aşağı doğru ne var burada.
Aşağı doğru.
<laughs> Görmedin mi adamın önünü?
Yo, hala görmedim.
Şöyle yüzünü çevireyim o zaman. Ha. Bak bakayım şimdi. Abi bu adamı görmüyor musun?
Hangi adamı ya?
Şunu.
Bu karşımdaki şunu mu diyorsun? Görüyorum.
E, tamam.
Tam ne var? Adamın götünde gül var. Dikkat et. Dikkat et gerizekalı.
Götünü söylemiyor zaten sonra.
Adamı <laughs>
Başka tarafı da gözükmüyor zaten. Oğlum bir dakika dur. Sen nesin ya? Sen nesin ya? Allah aşkına sen nereden çıktın? Gözünü sevdiğim ya.
Harbi sende gözükmüyor mu ya?
Bakayım.
Yok gözükmüyor.
Adam adamın malı meydanda.
Yok abi gözükmüyor.
Hani lan? Ya arkadan arkadan bakarsam
Vallahi mı?
Dur.
belli oluyor.
Hayır hayır.
Dur bir saniye.
Ciddi ciddi sizde gözükmüyor mu?
<laughs> Gördüm abi.
Şu, şurayı mı diyorsun?
Yumurtalı gördüm.
<laughs> İşte T Ş K diyor ya. Adam bizde T Ş K'ye geçiyor.
Oraya sansür koy. <laughs> Buzlu orayı.
Surprise, motherfucker.
Sesler yaklaşıyor. Abi verme o sesi bana. Allah seni belanı vermesin. Oynamıyorum lan. Kapatıyorum lan. Abi bir saniye bir saniye şunu bir çıkarmam lazım. Arkadaşlar yani saat bir sayılır. Ee, bu bölümü daha sonra oynayalım. Şu anda hiç o havamda değilim yani.
Smoke weed every day.
Kalkmıyor.
Ben kaldırdım. Benimkine atlayabilir misiniz acaba?
Kalkmıyor bu.
Ben kaldırayım dur bakayım.
Kaldır bakayım. Kalkacak mı?
Yani şimdi ben de hep kalkar ya. <laughs> Vallahi ben de kaldıramadım.
Yalnız ben bir kaldıramıyorum, öldüm. <laughs>
Hakikaten ya.
Oğlum ben de kaldıramıyorum. <laughs> Şimdi kalktı, şimdi kalktı benimki.
Ne oldu?
<laughs> Oğlum bak bu bu konuşma kötü yerlere gidiyor.
Ben geliyorum abi dur.
Ben de sana geliyorum. <laughs>
Gerilim veriyorsunuz ama. Ama bana gerilim veriyorsunuz. Bak bak. Yanımda birisi var bak. Bir şeyler oluyor. Gir içeri. Kapıyı arkaya bak. Gel lan hadi. Oo! <laughs> Abi sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum lan burada. Oğlum bu kadar sese gerek yok ya. Bu ne lan? Şaka mısın sen? Bir daha bakayım. Ana. Hacı sağ tuşa basınca çıkıyor yalnız ha. O ne lan? Oo. Ses yükseliyor. Bir daha basayım mı lan? Şöyle. Al. Bir şey çıkmadı lan bu sefer. Allah belanı vermesin. <laughs> Dikkat et.
Tamam daha onlar gelse ona onuncu sıraya girdim ben.
Gel gel. Gel beni, beni sıra şey beni sıra.
Abi. Ama yukarı çıkın, yukarı çıkın.
Oğlum be, beni şey yap.
O yukarı yukarı. Abi o seni yiyemez de arkadaki yer.
Metin beni şey yap. Şey lan.
Abi o büyüdü, beni yutacak beni o.
Oha!
Beni şey yap dedi.
Abi araya girin araya. <laughs>
Metin beni şey yap.
Vererek gideyim de vites attırmadan. Oh. Koçum benim be. Gayet güzel arkadaşlar. Şu anda gayet güzel gidiyoruz ama nazar değmesin lütfen. Ben böyle şom ağzımı açtığım anda böyle Sesler geliyor. Lan! Gelme. Lan! <laughs> Kötü oldu bu. Allah kahretmesin. sekiz saniye içinde bir gol atabilir miyiz? Bence atamayız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. <laughs> Beğenmedi. Bak konuşamıyorum. O butonun ismini dahi söyleyemiyorum. O kadar kötüyüm yani. Beğenmediyseniz gene de beğenin. Sosyal hesaplarınızda da paylaşırsanız sevinirim. Yakın zamanda bayağı bir atraksiyonlarla, bayağı bir oyunlarla tekrar tekrar bir araya geleceğiz. G T A'da grup kurmalar, o su bu su zartı zurtu böyle uçacağız gideceğiz diye düşünüyorum. En yakın zamanda tekrar birlikte olmak dileğiyle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.